Geekhane'nin YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. The Last of Us bölüm 2 oyununun ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Bakalım bu oyun nasıl olmuş. Herhalde şu an ilk oyundan sahneler gösteriyor.
Come on, baby girl. I got you.
Biraz başlangıcı kaçırdım videonun açılışını yapmak için.
Cover the exit. Don't let him get away. God damn.
Bu herhalde ilk oyundaki kardeşi olması lazım.
That's a lot.
Bu arada altyazılar neden açık değil, onu nasıl ayarlayacağız?
What does Ellie know?
Seçenekler diyelim. Altyazılar. Çık.
No.
Tamam, şimdi daha iyi.
I told her they just ran some tests. I told her her immunity meant nothing. And she believed you? I didn't say otherwise. We should head back.
Şu an ne olup bitiyor hiçbir fikrim yok ya. Oyunun ilk 5 dakikasını mı 3 dakikasını kaçırdım videoyu başlatmak için. Joel bir evde ama neler olmuş ilk oyunun ardından belli değil. <clears throat> Yani şimdilik grafikler gayet iyi gözüküyor. Herhalde bize at sürdürecek oyun. Bu at nasıl hızlanıyor şu an çözemedim. Hadi. At hızlı gitmiyor mu yoksa ben mi çözemedim ya?
Müziği de güzel vermişler. Malum biliyorsunuz Last of Us'ın ilk oyununu oynadıysanız ilk oyununda müzikler çok efsaneydi ya. Şimdi adamın adını unuttum da söyleyemeyeceğim. Ya sanki ilk oyunda bu kardeşinin kaldığı bir baraj tarzı bir yer vardı. Burası oraya benzettim biraz da. Tabii olmayabilir.
Yeah, you got it.
Yani özellikle şu an benim dikkatimi çeken şey grafiklerle alakalı. Kaplamaları iyileştirmişler. İlk oyunda bu kadar güzel parlamıyordu bence. Bu yeşillikler falan bayağı güzel olmuş. Gerçi ilk oyunun da grafikleri iyiydi ama bu daha iyi gibi duruyor.
Yeah.
Ne çabuk karanlık oldu ya. Birdenbire. Ya şu atın hızlı gidememe olayına acayip gıcık oldum ya. Ben mi çözemedim anlamadım. Şimdi gidiyor biraz.
Come on.
It's okay. I got him. You go on.
You sure?
Yeah.
All right.
About what we were talking about earlier. I can't say I'd have done different. I'll take it to the grave if I have to.
I'll see you later, Tom.
Şu an daha Ellie öğrenmemiş. Zaten bu oyunun en büyük olayı da herhalde Ellie gerçeği öğrendikten sonra başlayacak. Joel'le alakalı aralarında olan. Ya ama nasıl desem, bence Joel'in suçu yok o konuda ya. Kız biraz fazla tepki verecek gibi fragmandan anladığım kadarıyla. Aa, daha büyümemiş.
Hello? Ellie?
<sighs> Jesus. Almost gave me a heart attack.
I tried knocking, but
Hey.
hey,
What's up, Joel?
just checking in.
Aslında şu şaşırttı beni.
Folks are,
İlk oyunun hemen devamından başlatmışlar. Sanki hani fragmanlardan gördüğüm kadarıyla bir zaman atlaması yapacaklar diye düşünüyordum da herhalde o biraz daha var o kısmı.
talking about how impressed they are with you and how well you're helping out.
It's good.
Yeah. Tommy and I went out riding the other day, and he <laughs> told me a joke, and I thought about you. It's, oh shoot, now I forgot it. Something about a clock. How do you...
Joel, it's pretty late and I gotta get up in a few hours.
Yeah, I know. I'm gonna get out of your hair. I just, I want to show you something. Just give me 1 second.
What's this?
Some folks call this thing here a guitar.
Funny.
You want to hear something?
Okay.
Okay.
Promise me that you won't laugh.
I won't laugh. I won't.
I'm trusting you.
Anladım. Tamam. Bu şekilde oluyormuş.
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I've not found by myself.
Herhalde
Try and sometimes you'll succeed to make this man of me.
bu Ellie'nin küçük halini bayağı bir arayacağız ya. Fragmandan gördüğüm kadarıyla.
All my stolen missing parts, I've no need for any more. 'Cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me. There you go.
Well, that didn't suck.
I'll take what I can get. She's yours.
No. No, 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 no. I don't know the first thing about this.
I promised that I'd teach you how to play.
You did.
Şimdi herhalde eliyle de gitar çaldıracak oyun bize.
So what do you say, tomorrow night, first lesson?
Deal.
Okay. Okay.
Do you remember the joke?
What is the downside to eating a clock? It's time consuming.
That's so dumb.
Vallahi hiç anlamadım espriyi.
Yeah. Good night, kiddo.
Ya oyunun sanki ilk bir saati, yarım saati bayağı yavaş geçecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü zaten Last of Us ilk oyunda da bunu çok yapıyordu. Ama ilk oyunun başlangıcı gayet hızlıydı. Bunda yavaş bir başlangıç seçmişler. Şimdi herhalde gelecek sahnelerine geçtik.